Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Avatar World diyorum. Toca Boca'da Toca Boca oynayacağız. Bravo. Ha.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Evet arkadaşlar girdik. Arkadaşlar siz ücretsiz hediyeye bakmayın. Ben ücretsiz hediyeye
Elis bak ya, beni kırma.
baktım. Asel zaten kıyafet gelmişti.
Ne? Güzel mi?
Yani.
Bir bak. Bir bak bana da göster kıyafet.
Bak biliyorum. Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurmam lazım.
Kötü mü şey?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu şeker mi? Değilmiş.
Onun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Arkadaşlar başlatmışım videoyu. Şimdi karakter yapmış mıydım hatırlamıyorum ama
Bence yapmış.
ne yapmıştım. Evet arkadaşlar yapmıştım sizlerle beraber. Selvi'nin karakterleri.
Selvi'yi tanımıyorlar ki, tanısana.
Tanıyorlar.
Arkadaşlar Selvi'yi tanıyor musunuz?
Evet tanıyorlar. Selvi ile video çektim ya bir sürü.
Arkadaşlar Selvi'yi tanıyorsun diyene kalp atsın.
Tanıyorlar, tanıyorlar. Bak orada bir sürü video Arkadaşlar bu ne?
<laughs>
En son video çekiyordum herhalde. Arkadaşlar videonun süresi yetmemişti, çekememiştim. O yüzden şimdi devamını çekiyorum.
Arkadaşlar ben sadece nasıl bir hediye geldiğine bakacağım. Öyle çekeceğim işte.
Evet arkadaşlar bunu buraya koyalım. Evet arkadaşlar bu da bebeğin şey. Ya alamıyorum. Al al. Heh. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar koyduk şimdi.
Bu ne? Bu annenin.
Ya arkadaşlar ya.
Evet. Arkadaşlar annenin bir sürü kıyafeti oldu. Bu bebişlerin.
Ya arkadaşlar.
Bunu buraya koyayım arkadaşlar. Ergişler.
Arkadaşlar hangisini seç?
Anam arkadaşlar köpüş çok güzel.
Elif'ciğim sen bunu biliyor muydun?
Niye? Evet.
Hangi kıyafet yapsın? Arkadaşlar işte bunu yaptım. Geyikli kıyafet.
Evet arkadaşlar ben bunu buraya koyacağım.
Anneye bir bak. Arkadaşlar anne çok.
Suluk anneye. Suluk anneye tabii ki de. Evet arkadaşlar bunu nereye koysam?
Arkadaşlar bu şeker. Bence bu şekeri buraya koyalım.
Bunu da şuraya koyalım. Bunu nereye koyalım arkadaşlar? Bunu da şuraya. Yes. Haber olacağım.
Arkadaşlar çok dolu oldu ev.
Asel valla benim de şey Toca Boca'da evim çok dolu. Bilmiyorum valla.
Kar Yağmış.
Arkadaşlar bakın bakın.
Arkadaşlar Elis için ne olur bana abone olun.
Evet arkadaşlar, Asel'in abonesi gerçekten çok az.
3 abone nedir ya? 3 3. 3 nedir?
Ama arkadaşlar gerçekten Asel'e haksızlık oluyor. 3 abone ne? Benim sayım kadar yapın onu. Benim sayım. 35.
Arkadaşlar ben Elis'in sayısı kadar yapmıyorsanız Elis'i sevmiyorsunuzdur.
Evet.
Elis benim şarjım 15. İçeriye gidelim. Arkadaşlar ben içeriye gidiyoruz. Hadi gel.
Tamam. Ay. Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi çekiyorum. Evet. Bu annemin de arkadaşlar bu arada. Şunu koyalım şuraya. Şuraya koyalım. Arkadaşlar ben içeriye gidiyorum.
O zaman şarjı alayım.
Tamam.
Elis alsana sen şarjı benim vereyim. Dengele.
Arkadaşlar bir dakika durduruyorum.
Denge. Öyle mi yapacağım ya?
Evet arkadaşlar, videoyu başlattım. Evet arkadaşlar, bu annemin kıyafeti olduğu için.
Ay. Tablet düştü Elis.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlattım videoyu. Sürekli durduruyorum ama maalesef durdurmam gerekiyor. Ha? Arkadaşlar gene durdurmam. Gerçekten durduracağım mı? Niye?
Şaka şaka.
Arkadaşlar durdurmayacakmışım.
Bence arkadaşlar Elis bu yerleri, bu şeyleri, eşyaları koy, şey yapsa sonra mı videoyu açsa? Bence öyle yapsın.
Niye ki?
Hem oyun daha hızlı biter.
Bence yapmayayım.
Bence yapsın arkadaşlar, yapsın.
Ama video uzun sürer. Yani kısa sürer. Arkadaşlar ben şuraya şey koyacağım.
Elis ne demek anlamına geldi ya?
Şundan koyacağım arkadaşlar. Ya. Sinir oldum. Ha.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar ben gelmedim bu arada.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
<laughs>
Şimdi Toca Boca videosu çekeceğiz. Sakın kaçırmayın.
Evet arkadaşlar. Yes, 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 yes.
Arkadaşlar tencere, tencere, tencere kava kuşkara, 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 kuşkara. Nerede lan? Arkadaşlar Elis.
Ay. Buraya koyalım.
Ne olmuş lan buraya? Esma sütlü çikolata içelim mi? Ha?
Sütlü çikolata mı?
İçelim mi?
Çikolatalı süt.
Çikolata, sütlü çikolata denir. Ha? İçelim mi?
Bilmiyorum ki. Ama şu an video çekiyorum. Ay arkadaşlar yanlışlıkla oldu, özür dilerim. Şimdi şunları da. Bunu videoyu bitirdikten sonra içelim, tamam mı?
Ben şimdi içelim. Hem sessiz yok. Sessizce. Bence
Zaten az kaldı. Arkadaşlar canı çeker.
çekmez ki.
Çeker. Çeker. Arkadaşlar bu annenin değil. Anam.
Benim videom nerede lan?
Hangi video?
Videom nerede lan?
Şimdi kaydettiğin mi?
Evet.
O da yüklenmemiştir ki. O kadar çabuk yüklenemez.
Şuraya bas. Oraya kapata bas. Şöyle.
Yükledin mi?
Daha yüklemedim. Ben çikolata süt getireyim mi? Hadi getireyim.
Getir.
Ha.
Arkadaşlar.
Elis miniki.
Ay.
Miniki.
Ay, tamam. Tamam.
Miniki getiriyor.
Evet arkadaşlar. Bunu şuraya koyayım arkadaşlar. Yeah. Arkadaşlar tamamdır. Arkadaşlar buraya sal. Bunu buraya, bunu şuraya koyalım.
Elis bunu getirdim.
Aa,
Bir tane kalmıştı ondan.
tamam.
Elis hadi yap. Alter World'da güncelleme geldi. Yaz.
Sen niye yazmıyorsun acaba Aselcik?
Elis ben şunu çalkalıyorum ikisinde. Durdurdun mu videoyu? Durdursana.
Niye ki?
Durdur.
Niye?
Şeyi yazacağım ya, ben şunu çalkalıyorum.
Ya zaten bitmek üzere hediyeler. Arkadaşlar sizle konuşamıyorum Asel yüzünden.
He. Elis ben seninkini açayım.
Sana. Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna daha gelmedik. Ve geldik arkadaşlar. Hepinize bay bay. Şunları da şöyle yatırayım hepsini. Dur. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.